Düşecek mi? Dene bir. 118 kişi.
Yok kanka düşmüyor. Denedim. Türkiye'den düşmesi lazım. Türkiye'den düşer yani. Yurt dışından düşmüyor.
Hmm.
Belki kapatmış direkt.
Yöneltebiliyorum da. Bir saniye dur. Şimdi sen DDoS atıyorsun ya. Bu attığın DDoS'ları niye atıyorsun? Sana zamanında bir şey mi yaptılar? Yoksa sırf aktiflik için mi amına?
Hayır, aktiflik için atmıyorum.
Ben şu an videodayım da LL'ye atacağım onu ona göre.
Aktiflik için atmıyoruz reis. Biz zaten görüyorsunuz. Gerek yok birine DDoS atmamıza, zaten oyuncumuz var. Var mı içe de oyuncu çekme gibi bir niyetim de yok zaten. Öyle bir niyetim olsaydı
Five'em mi diyorsun?
tabii.
Bir saniye, bir saniye.
Niye FiveM'e geçtin?
Ben şu an bakamıyorum. Siz bakın.
Emeklerinin karşılığını orada daha çok alıyorsun o yüzden.
İlgilenin amına.
At at geliyor.
He. Oğlum yok ki sunucu. Kim? Lale uğraşamam kardeş. TR'ye geçmiş para verin. Alın makine vurayım.
Şu kaydet bizi, kaydet.
TR'den. Bursa'dan.
Çakır. Kaydet bizi.
Benim hayranım.
Almanya oğlum.
Bütün dünyada.
Lan Çakır kaydetsene.
Vanina. Bırak amına koyayım. Lale oyuncuları troll yapıyor. Biz kime yaradıkları yok. Vallahi bak.
Geliyorlar bir hafta sonra ana bacı Allah küfür edip gidiyorlar buradan.
Lale hep kapanır. O orası çocukları yine buraya gelmez amına koyayım.
Bırak gelmesinler abi.
Aa, amına koyayım.
<laughs> 2 haftadır adamlar kapalı hala ananı sikeyim pinglere bak.
Geldikleri ne?
Kayıta bak kayıta.
Ya Necip bizi kaydetsene amına koyayım.
Bizim sunucuda pingler arttı ha.
Çakır kayda bak.
Yo.
Ben bakıyorum Mete.
Geçeceğiz mal mısın sen?
Herkes LL'ye gitti.
Kanka
Yo kimse gitmedi.
LL'deki adamları çekmeye çalışıyorum.
Abi LL'de kimse yok ki mal mısın?
Burada var ya biz LL kapalıyken 120 kişi çektik. Klan geldiler, odaları açtılar.
Evet. E,
LL bir açıldı yine gittiler.
Troll yap oğlum onlar öyle zaten amına kodumun itler.
Çakır. Yaz.
Troll değil onlar oğlum.
Çakır zamanla indirdim. Bir kez daha indir adamları. Bak nasıl çekiyor sunucuyu.
Abi makine lazım makine, benim makinelerim bitti. OBS düşürüyor amına koyayım. Bunu düşüremem şimdi. Düşüremez yani yurt dışını Türkiye'ye. Türkiye'ye kapatıyorlar yurt dışına bizim yaptığımız gibi. Hiçbir şey yapamıyor. Onun için yurt içinde makine lazım. Düşürmemiz için.
Peki
Anladın mı?
nasıl yapabiliriz? Nasıl?
Abi siz LL'ye niye takıyorsunuz? Bırakın LL'de oynayın.
Aga çünkü adamlar 130 kişiydik. Şu an sıfırız.
Abi şu an bak 45 kişiyiz, adamlar 75 kişi. Biz onu geçeriz zaten her türlü, o sıkıntı değil. Adamlar adamın oyuncusu orospu çocuğu amına koyayım. Gelmesin buraya. Vallahi daha kötü bak, troll yapıyor onlar. Ben biliyorum kaç senin de aydır buradayım bak. Hep o biz onlardan 130 kişi çekerken o amına kodumun sıkılanları geliyordu trollüyordu sunucu. Başka bir sikime yaramıyorlar.
E sen şeylerle o yöneticilerle arkadaş olmuşsun diyorlar.
İşte bak şöyle. LL'yi kapatırsan eğer ciddi olarak burada oynamak zorunda. Çünkü başka server'ı kalmıyor ortada.
İşte onlar gelmiyor oğlum.
Armaya mı gidecek?
Lan mal
Geliyor geliyor Çakır.
Geliyorlar.
2 hafta kapalı kaldı sunucu. 3 hafta amına koyayım. Hala orada oynadılar hala. Cihan abi bile diyordu bunlar ne abi niye gelmiyor amına koyayım, nasıl bir mal bunlar.
Çakır tam gelmeye başladılar. Sen DDoS'u kestin.
Abi ne yapalım yani, ben atmıyordum zaten.
Lag var yine orospu çocuğu serverda.
Atıyorlardı.
E kim atacak?
Bak yok oğlum manyak.
Polat mı atacak yani?
Var.
Polat'a kendi IP'sini verdik. Kendisini düşüremedi.
5 dakika
Şu an server akıyor amına koyayım. Siktir git, millet ping 40 amına koyayım. Ne lag.
yok ki.
Sende sıkıntı vardır.
Ben değil. Nes yazdı. Adamlar giremiyor diyor.
Evet. Listede yokmuş sunucu. Biri düşürüyor bizi. LL de bize vuruyor olmasın?
Ben de amına koyayım gittim şeye gittim. Bakıyorum. Oğlum manyak mısın? Tıkır tıkır işiyorsun hocam amına koyayım. Böyle lag mı olur? 40 ping. Lag olsa Battlematrix'te pingler uçar.
Giremiyorlarmış.
Evet, IP ile de giremiyorlar.
Bakayım. Var mı Türkiye? Yo var. Ki abi. Yarrağımı yesin o giremeyen kim? Açarım bak armayı şimdi.
Deneyeceğim şimdi çıkıp. Bekle deniyorum.
Bunlar da bizi mi sikiyor anlamadım ki. Görünüyor abi.
İşte bak herkesin lafına bakma. Mal oğlum mal. Orospu çocukları amına koyayım. Ötüyorlar. Taş.
Bekle.
GŞŞ'den biri giremiyordu. Yo, şu an gözüküyor da bir ara cidden gitti sunucu listede.
Abi gitmez. Adam kapattı.
Ama 100 kişi mi?
Kim?
Ne 100 kişi?
Aa yok 11'miş. 111 diye okudum.
Oğlum manyak mısınız siz? Adam sunucuyu kapattı, yurt dışına kapattı. İmkanı yok amına koyayım. Bir şey olmaz.
Perma dedim perma.
Perma ne oğlum? Perma 10 kişi mi? Nirvana battı bak gördün mü?
Klanları bize geldi.
Direkt battı. Perma zaten bir sikim değil. Şu an sunucu yok.
Bir LL var.
Tek bizde yine ref kaldı.
LL'yi halletsem buraya 200 çeker biliyorsun değil mi?
Çek abi gelmiyor gelmiyor. 2-3 hafta kapandı adamlar. Geliyor troll yapıyorlar. Allah'a küfür ediyorlar chatten. Saçma sapan iş yapıyor.
Ya yine o ban politikasını uygularız.
Girdim server'a yalancı köpekler.
Lag yok oğlum, lag yok. O benim dediğimi yapsana sen. Battlematrix'ten bak, ping yoksa herkeste. Bir de Steam'de yenile ikisi de varsa hiç sıkıntı yok. Bak şu an
Yani tamam eyvallah vuruyor ediyor da. Hani bir ara biz kaç gün önceydi o? Buna koyacağım ya. 2-3 gün önce miydi lan? 100 120 kişi gördük.
Hı hı.
Ha, 120 kişi gördüğümüzde ya bir yere vurdu bir şey yaptı. Ben eminim. Veya LL DDoS yiyordu bir şey oluyordu. Nirvana zaten kapandı mı bilmiyorum.
LL kapalıydı.
Ha işte yani şu an vuramıyor mu abi?
User joined your channel.
Tekrar 100 olalım.
Vurur. Adam akıllı bir oyuncu kalitesi olması.
Nasıl diyeyim?
Ya oğlum oyun kalitesi en iyi kalitedeki oyuncular LL'de tamam mı?
Yani
Bizim orayı indirmemiz lazım Mecit.
ee, oradakiler sence buraya gelecek mi? Hayır.
Oğlum
Hayır olay ne biliyor musun?
Adam kaç senedir bu işi yapıyor. Bıraktı 150 çeksin. Hakkı yani.
Ne hakkı oğlum adam serverlara DDoS atıyor. Adama diyorum ki LL'ye niye DDoS atıyorsun? Diyor ki
LL atmaz.
ney?
LL DDoS atmaz.
hayır, Çakır'a diyor Çakır'a.
Onu demiyorum salak Çakır'ı diyorum lan. Çakır'a diyorum ki kanka diyorum LL'ye niye DDoS atıyorsun? Diyor ki yani diyorum ki hani bir sıkıntın falan mı var? Ya diyor ki yok vallahi hani oyuncu çeksin diye atıyorum. E oğlum adam bu kaç sene emek vermiş mi oğlum?
Evet.
Ama Çakır illa atıyor.
Çok iyi.
Ki sen hileyle LL'ye girmiştin ya. Hatırlıyor musun?
Ne?
LL'ye hileyle girmiştin ya.
Evet.
Hileyle gir. Yok mu hile?
Hile mi var?
Ha sen şey diyorsun. LL'ye girsin patlatsın. Mantıklı.
Hmm,
Hile alabilir misiniz bir yerden?
alırız.
Peki neden LL?
Ben çünkü bir tek o serverda var.
Hı?
Bir çocuk. Ne?
Çakır Çakır DDoS atıyor mu peki bu sıralar? Ne yapıyor?
Evet atıyor.
E atmıyorum diyor bize. Bize ne?
Size neden doğruyu söylesin?
Lan biz ne yaptık ki bize niye yalan söylüyor? Ya benim oğlum bizim umurumuzda değil.
Canı belki yaymak istemiyor.
Bak
Olamaz mı?
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben de böyle bir şey yapsam söylemem.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme.
Çocukla konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Geri zekalı konuşmuyor. Muhabbet bulamıyorum, sallıyorum.
Çakır diyorsun. Ne var diyor sonra. Bir daha cevap ver.
Hayır ben Çakır diyorum cevap vermiyor.
Da soru lan. Oğlum Çakır <laughs> DDoS atarsa yani adamlar makine de değiştirir, şey de değiştirir.
Yok çünkü en son bayağı kararlıydı. Evet, kararlılardı. Şey, da makineyi değiştirmeyeceğiz diye falan.
Kimse dayanamaz. Elinde makine olan kimse dayanamaz vurmadan.
He oğlum Çakır DDoS'u vurdu mu vurdu. Server düştü mü düştü. Makine değişti mi değişti. Haklı mıyım?
Yeah. Ya elinde olsa hiç bak hiç sevmediğin biri olsun ve çok sevdiğin biri olsun yine vursun makine boşa gitmesin diye.
Ya bayağı uzun süre.
Sonuna kadar kullanmak için.
Hayır lan öyle değil şey. LL değiştirmeyeceğim diyordu. 3 aylık parasını ödedik dedi. Dediydi.
Efe girdin mi makineye?
Bir dakika bekle.
Maşallah 3 ay 3 ayın parasını ödüyor.
Abi 300 lira ediyor işte aşağı yukarı.
Makine 100 lira mı?
100 euro euro. 100 lira ne amına koyayım. Aşağı yukarı yuvarlıyorum.
Tabii biz fakir olunca TL'den başka bir şey bilmiyoruz.
Tamamdır oğlum.
<laughs>
Tamamdır giriyor.
Girdin mi?
Giriyor giriyor.
Tamam.
Ben o kadar farklıyım ki TL'yi daha geçen öğrendim. Efe'nin innalı girdikten sonra.
Oğlum şey
3 rakam gördüm hayatımda ilk defa.
adamlar kaç yıldır makine değişmiyor.
Oğlum Kanlı cidden makinesi tam test makinesi gibi lan. <laughs> 4 CPU 6 GB RAM.
Şu an hangi makine daha iyi kanka? LL'nin mi? Bizimkinin bizimki mi?
Ya şey diyemem server kurmalı makinelerini bayağıdır kullanmıyorum.
Efe.
En son yazın kullanıyordum.
Makine mi alıyoruz lan yine?
Yo.
Ne diyor bunlar?
Şey ya LL'nin server kurmaya geçmesini tartışıyoruz.
3 ay 3 ay ödemişler ya onu tartışıyoruz.
3 ay mı ödemişler?
Hı hı.
3 ay peşin ödemişler.
Düşer mi sence Efe?
Yok OVH'tan almışlardı da Çakır düşürüyordu. Çakır Klimaks'a geçmelerini söylüyordu. Onlar da geçmeyeceğiz. 3 aylık parasını falan ödedik demişlerdi. Ölümüne OVH'tayız dediler. Ben de ne oldu da server kurmaya geçtiler diye taşak geçiyordum.
Bir dakika.
Gelmesinin şeyi.
Kanka dün Kerem Turan bana diyor ki sizin oyuncunuzun seviyesi düşük diyor. Onu videoya alsaydım var ya ne bileyim. Ama öyle yamuk olmaz bende. Onlar yapar ben yapmam yani.
Kerem abiyle yakınmışsınız.
Ha, orada da o da.
O da oradaymış.
Buluşacağız ya oğlum.
Oğlum ne yapacaksın? Korkmuyor musun oğlum?
Niye korkayım oğlum, ben ne yaptım? Ben mi video sattım? Bana ne?
Bu Arda'yı kim ne yapabilir ya?
Oğlum Major Secret.